Evet dostlar, herkese merhabalar. Rıfat Toqgöz ben. Bugün sizlerle beraber karıncalara şeker testi yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada oldukça fazla adette karıncalarımız var. Şimdi tripodumuzu kuralım. Şöyle tam yuvanın girişine tripodumuzu kuralım. Kameram var. C G Cam C yüz Plus. Şu anda aralıklı kayda ayarladım te-, e, kameramı. Şöyle kaydını başlatalım. Ve kameramızı koyalım. Ardından şekerlerim var. Şekerim var. Şekeri de koyalım. Karıncalara bugünlük erken mesai yaptıralım. Yani erken paydos yaptıralım daha doğrusu. Bugün yuvalarına erken dönsünler. Bugün çalışmasınlar. Hazır yiyecek vereceğiz kendilerine. Ve şekere karşı tepkilerini hep birlikte göreceğiz dostlar. Hadi başlayalım.
Evet dostlar, videoyu izlerken fark ettim. Şimdi karıncanın bir tanesi de bu sigara ağızlığı var ya, onun bir tane plastiği olur ya arka tarafında filtre görevi gören. Onu almış yuvaya götürmeye çalışıyor. Şimdi ben başta anlam veremedim. Hani neden karıncalar plastiği ne yapabilirler diye. Ee, şu anda da gerçi hala anlam veremiyorum ama mesela bak bu karınca filtreyi almış dolaşıyor. Sonra da bak göreceksiniz birazdan alıp yuvaya götürecek. İlginç bir durum gerçekten.
Ha, yüzde yirmi. Evet dostlar, az önce karıncalara şeker verdim. Şimdi karıncalara bir şeker ziyafeti çektikten sonra şimdi biraz da su vereceğim. Su ziyafeti çekecekler şimdi. Şuraya bırakayım mı? Nereye bırakalım? Şöyle şuraya bırakalım. Çekilin lan. Ezileceksiniz lan, çekilin. Bir su ziyafeti verelim. Ama şöyle yapalım, girişi kapatmayalım. Hayvanlar o kadar emek veriyorlar ya. Şuraya mı koyalım? Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Şu kamerayı da biraz geriye alayım ben. Evet, böyle iyi. Şöyle yuvanın girişini de görelim. Şu ağacı da şöyle kameraya dayarsak, evet. Şimdi karıncalara şöyle güzel bir su vereceğim de şu çıksın şuradan. Evet. Şimdi karıncalar burada gelecekler güzelce. Sularını içecekler dostlar. Evet, gördüğünüz gibi bir saatte böyle bir küp şekeri karıncalar yok etti dostlar. Ben videoyu biraz hızlandırdım. Ama yine de güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Ben de merak ettim. Gerçekten karıncalar böyle bir küp şekeri ne kadar zamanda tüketirler? Yaklaşık bir saatte gördüğünüz gibi bakın. Buraya ben şeker koymuştum az önce. Bu şekeri yok ettiler. Karıncalar gerçekten çok çalışkan hayvanlar. Onlara imrenmemek elde değil dostlar. Bak bir tanesi de şu anda bak burada. Şu anda bak. Göstereyim mi? Nasıl göstereyim ki ya? Şeyi çeviremem ki. Çok güçlü hayvanlar ya. Vallahi. Şöyle bir tane de şeker ikram ediyorum onlara. Benden kardeşlerime hediye. Nereye koyayım? Kamerada görsün istiyorum. Şöyle bırakayım. Bu da benden karınca kardeşlerime hediye olsun. Biraz da ıslattım yumuşasın diye. Hatta biraz daha ıslatayım. Şöyle. Oh. Mis. Şöyle güzel serin serin. Oh mis. Tertemiz oldu. Vallahi bak. Şu anda var ya karıncalar öyle bir serinlediler ki var ya bana kesin dua ediyorlardır. Ya küfür ediyorlar ya dua ediyorlar. İkisinden biri yani. Ama ben dua etmelerini tercih ederim tabii. Orası ayrı ayrı mevzu. Bana dua etsinler abi. Onlara şeker ikram ettim. Soğuk su verdim bu sıcakta. Daha ne yapayım?
Biraz etrafından dolaşsın üçkağıtçılar ya. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bugün karıncaları besledim. Onlara şeker ikram ettim. Muhtemelen tadını çok sevdiler. Karıncalar çünkü biliyorsunuz şekere bayılırlar. Ben de onlara bir güzellik yaptım ve karıncalara şeker ısmarladım. Oldukça da lezzetli buldular. Gördüğünüz gibi karıncalar şekeri çok seviyorlar. Bir de bunlara su ısmarladım. Gördüğünüz gibi buraya su koydum. Hani çok susamışlardır dedim yaz günü. Soğuk soğuk sularını içsinler dedim. Bir tane küp şekeri bir saatte bitirdiler dostlar. Bunlara böyle çok da fazla yardım etmeyin. Yani yiyecek falan vermeyin karıncalara. Çünkü onların doğada bir görevi var dostlar. Onlar kendi habitatında kendi yiyeceklerini bulabiliyorlar. Dolayısıyla doğanın işleyişine çok fazla müdahil olmayın. Ben bugün sadece böyle bir güzellik olsun dedim. Hani hayvanları sevindirelim. Malum bayram. Onların da bayramda şeker yeme hakları var dedim. Onlara şeker ikram ettim. Karıncalara misafir oldum bugün dostlar. Evet dostlar, son durum bu. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım karınca belgeselimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve mümkünse bir de yorum yapmayı unutmayınız dostlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.